Arkadaşlar, bonus bölüm P4 bonus bölüm son bölüm çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi buradakilerini açıyoruz arkadaşlar. Bismillah. iPhone 6'yı açıyoruz arkadaşlar ilk önce. Açmaya başlayalım. Telefonu şöyle koyayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlayalım. Açtım arkadaşlar. Arkadaşlar, içi boş değilmiş. Evet, iPhone 6'nın pili çıktı arkadaşlar. Cidden vermiş. <coughs> İyiyim arkadaşlar. iPhone 6'nın pilini verdi arkadaşlar. Ciddi olamazsınız. Evet arkadaşlar, iPhone 6'nın pili 5 milyar TL değerinde. 5 milyar TL'miz oldu arkadaşlar. Böylece iPhone 6'nın 20 milyar katı değerinde bir şey alıp iPhone 6'yı çok karlı bir şekilde bitiriyor. Evet arkadaşlar, iPhone 6'dan da çok iyi şey çıktı ve iPhone 6'yı da geçiyoruz. Koydum yukarı. Evet, Poco X3 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu Poco X3. Evet arkadaşlar. Şimdi Poco X3'ü açıyoruz arkadaşlar. Oyun telefonu. Videoda bahsetmişimdir. Bu kutular böyle orijinal orijinal. Açıyorum arkadaşlar. Telefon düşüyor arkadaşlar. Yok arkadaşlar. Tamam, bir dur. Evet arkadaşlar, telefonu açtım. Oh my god. Arkadaşlar, 5 milyar TL altın kaplamalı, elmas kaplamalı, mavi görünümlü elmas. Arkadaşlar, bu 5 milyar TL değerinde. Bu dünyada Uranüs'te sadece bir tane var arkadaşlar. Bu çok değerli arkadaşlar. Bunu saklıyorum burada. Arkadaşlar, açıyorum ve ikinci kılıf arkadaşlar. Bu evrende bir tane bulunuyor arkadaşlar. Gıcır gıcır sesi var. Mükemmel. Bunu buraya koyalım. Başka bir şey bulunmakta mı? Olmasa bile bizim için daha iyi. Çünkü 5 milyar evrende bir tane bulunan şey çıktı. Bunu şükredelim. Ve telefonumuzu bunlarla beraber geri içine koyalım arkadaşlar. Paketleriyle beraber saklayalım arkadaşlar. Bonus bölümü azıcık uzun oldu arkadaşlar. Evet, bunu da yukarı koyalım. Evet arkadaşlar, Tinme telefon. İçinde bu oyun bile var. Asphalt 11 oynanıyor. Açalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar Nokia'nın telefonu çıktı. Bu 5 milyar yıllık tarihi eser arkadaşlar. Arkadaşlar, benim yüzümü görmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar, benim yüzüm gözüktü arkadaşlar. Çok gözükmedi ama arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu telefon 5 milyar yılından kalma Nokia 331 arkadaşlar. Bu telefon 5 milyar TL değerinde. Tarihi eserdir kendisi. Evet, bunu buraya koyalım.
Ve diğer şeyimiz Çinme iPhone 11 değerinde Oswald 5 milyar oynanan telefonumuz arkadaşlar. Bu telefonun içinde 5 milyar adet oyun bulunmakta. Kamerası 5 milyar piksel ve çok iyi orijinal telefonumuz da var içinde. Ve içinde 5 milyar TL'nin altın kaplama değerinde kablolarımız var. Bunları da kaldıralım. Bunu da yukarı koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi dur, bu telefon koymayı unuttuk. Evet, bunu da koydum arkadaşlar. Bunu da kaldıralım. Ve arkadaşlar şimdi iPhone adaptörü açıyoruz. Arkadaşlar açıyorum. Açıyorum. Arkadaşlar kutunun şeyi çıktı. Ve bu adaptör çok pahalı. Adaptörün kutusu çok pahalı. Evet arkadaşlar, bu adaptörün kutusu çok pahalı. 5 milyar TL değerinde. Yanlış duymadınız. 5 milyar TL değerinde. Evet arkadaşlar, 5 milyar TL'deki, evet, 5 milyar değerinde, yanlış duymadınız. Evet, şimdi bunu kaldıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5 milyar TL'deki telefon kılıfımızı da kaldırıyoruz. Çok değerli bu. Bunun değerini iyi bilmeliyiz. Lan gir lan. Bu telefon kılıf, bu iPhone adaptörünün kutusu çok pahalı arkadaşlar. Şimdi iPhone 12'de sıra arkadaşlar. iPhone 12. Açıyorum. Herkesin beklediği an ve arkadaşlar, bunun içinden ne çıktı tahmin edemezsiniz. Arkadaşlar, oh my god. Arkadaşlar gördünüz mü? Oh my god. Evet arkadaşlar, bunu kafanıza yapıştırıyorsunuz ve elektriklenme olasılığı olmuyor. Bunu istediğiniz yere yapıştırın ve bir daha elektriklenmeyin. Şimdi ben sizin için takıyorum arkadaşlar. Elektrik çarpmayacak. Bunu deneyini de yapacağız arkadaşlar. Açılmıyor lan. Bir dakika arkadaşlar. Aa, açtım. Evet, bu yapışkan arkadaşlar. Bunu şu damarlarınızın geçtiği yere koyuyorsunuz ve elektrik çarpımı yaşamıyorsunuz. Elektrik çarpmıyor arkadaşlar. Bunu video sonuna deneyeceğiz. Şimdi böyle elektriği toplasın ve daha iyi çalışmak için bekleyelim arkadaşlar. İçinden başka kullanma tarihi, Çince yazılar. Bunlar 5 milyar dolar TL, 31 TL değerinde. Bunlar çok pahalı arkadaşlar. Bunları saklayalım. Pardon lan. Arkadaşlar, ben fark etmemişim de bu iPhone 15 olabilir. iPhone 14 Pro Max'miş. Arkadaşlar, iPhone 14 Pro Max. Ben bunu iPhone 12 diye biliyordum. Şurada. Arkadaşlar kötü gözüküyor ama.
Şurada iPhone 14 Pro Max yazıyormuş. Arkadaşlar iPhone 14 Pro Max'miş. Ben nasıl fark etmedim? iPhone 14 Pro Max 128.000 TL. Arkadaşlar çok iyiyiz. Arkadaşlar bu da ekran kartının şeyi. Bu 35 milyar TL. Oy arkadaşlar çok zengin olduk. Zengin olduk arkadaşlar. Arkadaşlar zengin olduk. Hemen kutuyu da kapatalım. Kutuyu da buraya koyalım arkadaşlar. 7 dakika oldu arkadaşlar. Arkadaşlar adaptör demişim arkadaşlar, kulaklık. Arkadaşlar bu kulaklığı açmıyorum. Diğer bölümlerde eğer bu bölüme, bu videoya 100 like gelirse bu kalanları açıyorum arkadaşlar. İçinlerin hepsi dolu. Bak dolu bak. Hadi bunu açıp arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Bonus hadi. Tamam hadi bunu açıp bitiriyorum arkadaşlar. Bir tane de açacağım. Arkadaşlar ışığın kuvvetine bakın. Kamerayı yok etti. Oy oy eski bir tuvalet arkadaşlar. Dop dop. Bakın arkadaşlar modlarına bakın. Bunu size 25 milyar TL satıyorum arkadaşlar. Işık kapanıyor. Ve buradaki de açılıyor arkadaşlar. Çok iyi. Ve kapattık arkadaşlar. Bunu size 5 milyar TL'ye şaka şaka. 5000 liraya satıyorum arkadaşlar. A101 bin başlamam. Erbaa Meydan Merkeze gelip bana iPhone istek atıp like atabilirsiniz arkadaşlar. Orası bekliyor olacağım. Ve son olarak şu drone açıyorum. Bu iPhone kulaklık ve tıraş makinesini diğer iki bölümde kullanacağım. 100 like'da açacağım derken açmadan ses çıkmaya başladı arkadaşlar. Ve arkadaşlar drone'a bakın. Drone'a bakın. Arkadaşlar süremiz az olduğu için hemen bitiriyorum. Bir tane drone ve drone'un şeyi çıktı. Arkadaşlar orijinal. Evet arkadaşlar böyle ses de çıkıyor. Ayarlıyorsun, bu uçuyor. Benim evet arkadaşlar böyleydi. Bunu hemen kapatalım arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Diğer bölüm için 100 like gerekiyor arkadaşlar. PT 4 mü 5 6 mı ne oldu? Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Bay bay. Derken bitirmiyorum ve elektrik çarpılmasını göstereceğim arkadaşlar. O zaman elektrik çarpmıyor arkadaşlar. Nerede gösterelim arkadaşlar? Burada gösterin. Burada bir tane priz var. Evet arkadaşlar prizde gösteriyoruz. Bunu çalıştırıyoruz. Parmağımızı çalıştırıyoruz. Bak arkadaşlar elektrik çarpma. Burada hatta elimi alıyorum. Islandı. Böyle problem hiçbir şey olmuyor arkadaşlar ve elektrik çarpmasından kurtuluyoruz.